Sakarya Emniyet Müdürlüğü'nde bu yıl ilk defa göreve başlayan kadın yunus polisleriyle röportaj yaptık.
Küçüklükten beri hayalimdi aslında. Dışarıda asker ya da işte polisleri gördüğümde hep böyle üniforma çekiyordu kendine. Asil duruyor en başta her şeyden önce. Onun haricinde kendime uygun olduğumu düşünüyorum. Yani hem hareketlisiniz hem sahadasınız, suçla mücadele ediyorsunuz, insanlara yardım ediyorsunuz. O yüzden polisliği seçtim ve çok mutluyum şu an. Sayın Müdürümüzün talimatıyla eğitimlere başladık. Ankara'da bir aylık bir eğitimimiz oldu. Zorlu bir süreçti gerçekten, hem fiziksel olarak hem psikolojik olarak sıcak bir mevsimdeydik yani. O yüzden sıcak bir yandan, bir yandan motosiklet gerçekten ağır bir araç. O yüzden tabii ki de zorlukları oldu. Hem işte fiziksel olarak erkeklerle zaten aynı eğitimi alıyoruz. Kesinlikle farklı bir eğitim almadık. Bu şekilde ama çok zorlu bir süreci tamamladık çok şükür. Genel olarak ilk önce çocuklar, sonrasında da ise kadınlar yaklaşıyorlar, işte konuşmak istiyorlar, gurur duyuyorlar bizimle.
Bir ay boyunca zorlu bir eğitimden geçtik. Hem fiziksel olarak hem de bedenen. Yani yorucuydu ama yılmadık. Sakarya halkına hizmete verebilmek için canla başla eğitimimizi tamamladık ve görevimize başladık. Biz yaz kış demeden sokakta motor üstünde çalışıyoruz dediğiniz gibi. Yani soğuklar oluyor tabii ki, yağmur yağıyor, yağmurun altında çalışıyoruz. Ama bu bizi yıldırmıyor tabii ki, hizmet vermek için e, gönülden çalışıyoruz. Genelde e, kadınlar gelip yanımıza bizimle konuşuyorlar. E, üniformanın çok yakıştığını, e, kadınları dışarıda gördükleri için mutlu olduklarını söylüyorlar. Bizi destekliyorlar.
Motosiklet evet ağır ve tehlikeli kullanırken, trafikte özellikle, ama genel e, bu mesleği severek, gönülden yaptığım için üstesinden geliyorum.
Peki yunus polisi olmaya karar verdiğiniz zaman ailenizin nasıl bir tepkisi oldu?
İlk başta tabii ki de her aile gibi tehlikeli motosikletin üzerinde olmak. Zaten polislik mesleği de tehlikeli. Bir de bunu motosikletin üzerinde yapmak daha tehlikeli. Hani saygı duydular kararıma. Gerçekten de sevindiler, desteklediler. Sakarya'da bir ilk olduğumuz için ilk başta görünce şaşırıyorlar. Sonra gerçekten sevindiklerini, gururlandırdıklarını söylüyorlar.
Buradan kadınlara ne gibi bir mesaj vermek istersiniz?
Kadınlar hayatın her alanında olabilirler. Ne isterlerse başarabilirler.
Kadın sadece yemek yapıp ev temizlemekle değil de her işte başarılı olabileceğini göstermeli.
Şöyle Atatürk'ün de dediği gibi, ey Türk kadını, yerde sürüklenmeye değil göklerde yükselmeye layıksın.